Merhaba, ben uzman doktor Musa Temel, Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi Haliliye Ek Hizmet Binası'nda girişimsel nöroloji doktoru olarak görev yapıyorum. Polikliniğimizde her türlü beyin damar hastalıkları, inme hastaları, yani halk arasında felç olarak bilinen hastaların tanı ve tedavisine yönelik hizmet veriyoruz. İnme sadece olup biten bir hastalık değildir. İnme sonrası hastalarımızın sıkı takip edilmesi, risk faktörlerinin kontrol altına alınması, tedavisinin düzenli e, takip edilmesi, e, aynı zamanda bazı hastalarımıza gerekli botulinum toksin uygulamaları ve fizik tedavi e, destekleri de bölgemizde, e, hastanemizde uygulanabilmektedir. E, bu sebeple inme geçiren hastalarımızı en optimal şekilde tedavi edebilmemiz için hastalarımızın hızlı bir şekilde hastaneye getirilmesi lazım. Bölgedeki halkımızdan da isteğimiz hastalarımızın en çok fayda sağlayabilmesi için bizim bu işlemleri ilk altı saat içerisinde, hatta dört buçuk saat içerisinde yapmamız gerekiyor. O yüzden hastaları mümkün olduğunca hızlı bir şekilde kolunda bacağında ani güçsüzlük gelişen inme hastalarını olabildiğince hızlı bir şekilde hastanemize ulaştırırlarsa biz de hastalarımıza daha iyi fayda sağlarız. Sonlanımları daha iyi olur.